Çocuklar, Bayraktar TB2 işte o bazı milletlerin, ülkelerin adına marş yazdığı Bayraktar TB2 bu. İnsansız, silahlı insansız hava aracı. Tam bir fiyat performans ürünü. Üzerinde gördüğünüz gibi faydalı yük kısımları, şu kısımlar, şu kısımlar faydalı yük taşıma kısımları. Oldukça, tabii bu arada bir içten yanmalı motor kullanıyor. Bunlarda jet motor yok. Kızıl Elma'dan itibaren artık jet motoru kullanılmaya başladı. Burada bildiğin bizim aslında motor bölümlerindeki içten yanmalı combustion engine'lar var. Yani burada gelip bunu görmenizi isterdim. Aslında atla deve değil. Evet, yapabilir miyiz? Yapabiliriz kardeşim. Yeter ki inanalım, isteyelim. Yine bu da işte gerçek milliyetçiliğin vücuda geldiği bir yer. İşte milliyetçilik böyle yapılır. Sen devletin için, milletin için üretirsen, bilim yaparsan başkasına milletini mahrum bırak.